Efsane ceza başlasın.
Tüm mapus damlarına öğüt veren çok olur.
Selam arkadaşlar, yepyeni videoda birlikteyiz. Bugün efsane video çekmek için ekibi yani arkadaşlarımı buraya getirdim. Burada bugünkü videomuzun içeriği şişeyi çevir, kaçanı vur. Arkadaşlar daireyi oluşturduk. Şişeyi çeviriyoruz. Herkes şişeyi çevirdikten sonra çıkan kişi burada durup kaçanları vurmaya çalışıyor. Kaçanlar ise oranın dışına çıkamayacak. Çekilin arkadaşlar. Şu tele kadar gidebiliyor arkadaşlar en son.
Ben bu topa büyü yapıyorum ama.
Şu iki topla, şu topun haricinde şut çekiyoruz. Vurulan çıkıyor. Arkadaşlar şişeyi çeviriyorum. Hazır mıyız? Hazır.
İnşallah ben çıkarım.
Ben çıktım. Salam elendi. Emir elendi. Elenen ismimiz Emir Salman. Namı değer Salam. Maskeyle oynuyor. Evet, ikinci ben vurduğum için elendi bu. Yusuf da kardeşim kural ihlali yaptığı için çizgiyi geçtiği için elendi. Kayıtlarda izledik ve çizgiyi geçmiş, yapacak bir şey yok. Evet, bu kadroya devam ediyoruz. İlk elenen 6 kişi sürpriz cezayı çekecek.
3 kişi elendi değil mi?
Arkadaşlar 2 kişi elendi. Yarışmada ilk elenen 6 kişi cezayı çekiyor arkadaşlar, sürpriz cezayı. Şimdi şişeyi çeviriyorum. Hop. Ben çıktım.
Nasıl Arda çıktı oğlum?
Kaçın.
Arda çıktı.
Orada oynuyor mu ya?
Lan ama orada
Barış elendi. Barış elendi.
Bir şey
Arkadaşlar Barış elendi. Barış çek. Evet. Kişi elendi kameramanla birlikte, Arda'yla birlikte. Evet, çeviriyorum. Hazır mıyız? Hazır. Ben.
Ne Mustafa amına koyayım?
Evet.
Özden çıkışta Mustafa'yı
Özden elendi. Gel Özden'i çek. Özden elendi. Özden. Özden'cim. Büyük bir silah.
Plastik koyun.
Arkadaşlar elenen arkadaşlarımız 1, 2, 3,
Özde.
Özden.
4. Özden kaçıyor. Bir de Özden elendi. 5 kişi elendi. 11 kişinin daha elenmesi lazım arkadaşlar. Evet. Bir dahaki turumuza geçelim. Mete.
Mete.
Aa, elendi.
Can eğlendi.
Yani 3 kişi kaldı. Bu zalimler cezayı çekecek.
Tüm mapus damlarına öğüt veren çok olur.
Buradan köye yol olur. Toplasam o öğütleri buradan köye yol olur.
Yarı finallerdeyiz. Son 3 kişi kaldı. Şimdi çok uzatmadan şişeyi çeviriyorum.
Dur abi Mete.
Mete. Son tur vurulmazsa da Mete ben 3 kişi kazanıyor. Mete ben Emir kazanıyor. Çeviriyoruz. Ben. Mete. Evet, kimse vurulmadı. Üçümüz kazanıyoruz. Şimdi cezaya geçelim. Arkadaşlar cezayı çekecekler ortaya durdu. Efsane ceza başlasın.
Geliyor ceza.
Yani ver ya.